Yukarıda görseli verilen moleküllerde numaralarla belirtilen etkileşimlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diye sorulmuş. Öncelikle arkadaşlar bir numaralı etkileşime baktığımız zaman su molekülü içerisinde hidrojen ve oksijen arasında oluşan kovalent bağ olduğunu söyleyebiliriz. Hemen şöyle belirtelim. iki numaralı etkileşim ise molekül içinde değil moleküller arası bir etkileşim. Bakın kesikli çizgiyle gösteriliyor. Zayıf bir etkileşimdir. Buna da hidrojen bağı diyebiliriz. Çünkü hatırlayın e, su molekülünde arkadaşlar hidrojen oksijene bağlı. Dolayısıyla hidrojen bağı yapma özelliğine sahip. O zaman şuraya hidrojen bağı notumuzu düşelim. A şıkkına bakıyoruz. iki numaralı etkileşim kovalent bağıdır diyor. E, biz bir numaralıya kovalent demiştik. O yüzden bu ifade yanlış oldu. B'de bir numaralı etkileşim bağ enerjisinin kırk kilojül bölü molden düşük olması beklenir diyor. Şimdi kovalent bağ arkadaşlar güçlü etkileşimdir. Güçlü etkileşimler kırk kilojülden daha yüksek enerjiye sahiptir. O yüzden buna yanlış diyeceğiz. C şıkkında iki numaralı etkileşim yoğun fazda ortaya çıkar diyor. Şimdi zayıf etkileşimler arkadaşlar maddenin fiziksel halini belirliyor. E, bu etkileşimlerin oluşabilmesi için işte molekül veya atomların birbirine yaklaşması gerekir. Bu da yoğun fazda mümkündür. O yüzden buna doğrudur diyeceğiz. E, cevabımız C şıkkı olacak. D şıkkında bir numaralı etkileşim hidrojen bağı olabilir diyor. E, tam tersine biz iki numara için hidrojen bağı demiştik. O yüzden bunu eleyelim. E'ye bakalım şimdi. iki numaralı etkileşim maddenin kimyasal özelliklerini belirler diyor. Burada zayıf etkileşimden bahsediliyor. Bunlar fiziksel özelliği belirler. Dolayısıyla kimyasal özelliği belirlemez. Başta da dediğimiz gibi cevabımız C şıkkı olacak.